Evet, şimdi sıra üst ayaklarımızı yapmaya geldi. iki adet yapacağız bundan. Açık renkle başlayacağız. Daha sonra koyuya devam edeceğiz. altı sihirli halka ile başlayacağız. Her birini bir arttırıp on ikiye ulaşacağız. Bir ör bir arttırla on sekize ulaşacağız. iki ör bir arttırla yirmi dörde ulaşacağız. yirmi dört sık iğnemizi beşten sekize kadar dört sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan düz öreceğiz. Daha sonra dokuzuncu sıramızda altı ör bir azalt yapıp yirmi bire düşeceğiz. onuncu sıramızda beş ör bir azalt yapacağız. on sekize düşeceğiz ve burada ipliğimizi değiştireceğiz. İpliğimizi değiştirdikten sonra on beş sıra boyunca düz bir şekilde arttırma eksiltme yapmadan on sekiz sıramızı öreceğiz. yirmi altıncı sıramıza geleceğiz. yirmi altıncı sıramıza geldiğimizde yirmi beşe kadar öreceğiz. yirmi altı olduğumuzda dört ör bir azalt yapıp on beş olacağız. on beşi de bir sıra düz öreceğiz. Daha sonra her ikisini de bu şekilde birleştirip öreceğiz ve üst ayaklarımızı tamamlamış olacağız. Şöyle altı sık iğne ile başlayayım. Ondan sonraki aşamaları daha detaylı ben görmek istiyorum derseniz burada tek tek anlatmayacağım. Bundan önceki videolarda detaylı anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Listelerde olacak. Hepimize kolay gelsin.